Sevgili çocuklar, bu videoda sizlerle birlikte 5 ve 6 basamaklı sayıları çözümleyeceğiz. Haydi başlayalım. Evet, bunun için hazırladığımız bir takım çalışmalar var. Onlarla ne yapmak istiyorum? Ben başlamak istiyorum. Evet, diyor ki bakın aşağıdaki sayıları çözümleyiniz. Hadi bakalım nasıl çözümleniyormuş. Evet, 4 basamaklı sayıları çözümlerken de gördünüz. Bunun için 2 tane yol vardı. Şimdi tek tek her ikisiyle de yapacağız. Böylece de her ikisini de öğrenmiş olacaksınız. Evet, sayımız kaç? 12.320 değil mi? Peki ne yapıyorduk çözümleme işlemini yaparken? En büyük sayıdan başlıyorduk. En büyük basamaktaki sayı burada 1. Birden başlıyoruz. Peki 1 hangi basamakta, değil mi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Peki birinci yolda dediğimizde ne? Bu birin ifade ettiği basamak on binler basamağı ise şuraya sayıyı bir daha yazmak istiyorum hemen. Evet, 12.320 yazdık. Eşittir dedik. Evet, şu bir birimiz. Evet, bir 10 binlik. Peki şimdi sırada 2 var. 2'nin bulunduğu basamak birler, onlar, yüzler, binler. Artı koyuyorum araya. 2 binlik, değil mi? Yine artı koyuyorum. Sırada 3 var. Siz üzerine böyle işaret de koyabilirsiniz. 3'teyiz. 3 hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler. Yani o zaman 3 yüzlük, değil mi? Artı. Şimdi sırada 2 var. 2 ne? Birler, onlar. Onlar basamağında 2 onluk ve bakın bu sıfırda birler basamağında olduğu için 0 birlik. Bazen böyle durumlarda mesela 0 varsa bir basamakta o sayı atlanılabilir. Yani buraya 0 birlikte yazılmamış olabilir ama siz sayıyı yazarken onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hadi bir diğer yoluna bakalım nasıl bir şeymiş bu. Hemen sayımızı yine oraya yazalım. Hatta şöyle altına yazmak istiyorum çünkü bu biraz uzun oluyor bu yol. 12.320 yazdım. Eşittir diyorum hemen. Şimdi bakıyorum 1'de sıra. 1 10 binler basamağındaydı. Bir parantez açıyorum. 1 çarpı ne diyorum? 10 binlik. 10 bin. Artı diyorum, kapatacağım. Kapattım şimdi bakın. Sırada 2 var. 2 binler basamağında bir parantez açıyorum. 2 çarpı 1000.
Kapattım. Artı. Şimdi sırada 3. 3 yüzler basamağında. 3 çarpı 100. Kapattım. Artı diyorum ve şimdi sırada 2. 2 onlar basamağında. Hemen bir parantez. 2 çarpı 10. Kapat. Artı diyorum ve 0. 0 için parantez açtım. 0 birler basamağında. 0 çarpı 1 diyorum. Evet. İki yoluyla da çözümlemiş olduk. Diğer çalışmalarımıza geçelim. Bakın yeni bir sayımız var. Neymiş bu sayımız? 78.605. Evet. Birinci yolla başlayalım. Hemen şuraya tekrar sayıyı yazmak istiyorum ben. 78.605 yazdım. Eşittir diyorum. Peki en büyük basamaktan başlıyordum. En büyük basamağımız 7. 7'nin bulunduğu basamağı bulmak için sayıyorum. Bakın birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağı. Yani 7 tane on binlik varmış. 7 on binlik artı. Peki 8 hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler, binler. Unuttuysanız tek tek böyle sayabilirsiniz. 8 binlik artı. Peki 6, 6'dayız şimdi. 6 birler, onlar, yüzler. 6 yüzlük artı. Peki 0. Şimdi 0'dayız sıra. Birler, onlar. Sıfırı büyük yapalım. Yanlış oldu. 0 onluk artı ve 5 neydi? Birler basamağındaydı. 5 birlik. Evet, ikinci yolumuzda da devam etmek istiyorum ben. Hemen ne yapıyorduk? Sayımızı yazıyoruz. Birazcık bu uzun bir yer kaplayacağı için alttan yazmak istiyorum ben bunu. Şöyle yazalım. 78.605 eşittir. 5'i düzeltelim. Evet, ne yapıyorduk? Bir büyük parantez açıyorduk. Ve en büyük yine basamaktan başlıyorduk. 7. 7 ne? Hangi basamaktaydı? 10 binlerdi. Değil mi? 7 çarpı 10 binlik. Değil mi? 10 bin. Artı koyuyorum araya. Şimdi sırada 8 var. 8 hangi basamaktaydı? Binler basamağındaydı. Bir parantez açıyorum. 8 çarpı 1000. Kapattım parantezi. Artı diyorum.
8 yaptım, sıra 6'da. 6 hangi basamaktaydı? Yüzler. Parantezi açtım. 6 çarpı 100. Kapattım parantezi. Artıyı koydum. Evet, 0 hangi basamaktaydı? Birler, onlar. Açtım parantezi. 0 çarpı 10, değil mi? Kapattım. Artı diyorum ve 5. Bakın sırada 5 var. 5 birler basamağında. Parantezi açtım. 5 çarpı 1. Evet, bir sonraki alıştırmama geçmek istiyorum. Bakıyorum şimdi. Evet, 324.540 sayımız. Hemen şuraya yazıyorum tekrar. 324.000, evet, 540 yazdım. Evet, eşittir diyorum. Nasıl yapacaktık? En büyük basamak. Evet, 3'ten başlayacağım. Peki 3 hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. O zaman ne diyorum? 3 yüz binlik. Yani 3 tane yüz binlik varmış. Artı. Şimdi sırada 2 var. 2 ne? Değil mi? 2 burada. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 2 on binlik. Artı. Peki şimdi sırada 4 var. Evet. 4 ne? Binlik. 4 binlik. Artı. Sonra sırada 5 var. 5 hangi basamakta? Yüzler basamağında. Hemen ne yapıyorum? 5. Evet. Yüzlük. Artıyı koydum ve 4, 4, onluk. Onluk. Evet, şuraya yazalım hemen. Artıyı koydum ve 0 birlik. Evet. İkinci yolu için evet burası dar gelebilir. Onun için yeni bir başka bir sayfaya geçmek istiyorum. 324.000 tekrar yazıyoruz şuraya. Şöyle yazabiliriz. Evet. 300, evet, 324.000, evet, 540, 540. Evet, ikinci yolumuz nasıldı hatırlıyor muyuz? Hemen bir de başlık koyalım ikinci yol diye. Çarpı çarpı şeklinde yazıyorduk. Hatırladık değil mi? Hadi bakalım, kocaman parantezimi açtım. Evet, 3'ten başlıyordum. 3 hangi basamaktaydı? 100 binler. Yani o zaman 3 çarpı 100 binlik değil mi? 100 binler, 100 bin. Kapattım parantezi. Şimdi sırada 2 var. 2 hangi basamakta? 10 binler. Açtım parantezimi. 2 çarpı 10 bin diyorum değil mi?
Kapattım parantezi, artı. Peki 4. 4 neydi? 4 çarpı, evet aferin size, 1000 değil mi? 4000. Evet. Evet. 4 tane binlik. Artı diyorum. Ve devam ediyorum. Bakın 5'te sıra. 5 hangi basamakta? Hı? Aferin size. Bakın oradan arkadaşlarınız söylüyor. Yüzler basamağında. O zaman 5 çarpı 100 artı diyorum. Bakın sırada 4 var. 4 hangi basamakta? Birler, onlar. Açtım parantezi, 4 çarpı 10. Kapattım. Araya şuraya bir artı koyuyorum ve altına devam ediyorum. Evet, bir parantez açtım. 0 çarpı 1 dedim. Bu da bir değişik ikinci yoluydu, değil mi? Peki, şimdi bu çözümlemeleri öğrendiysek eğer ki öğrendik, ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın burada hazırladığım, sizler için hazırladığım sorular var. Neymiş bu sorular? Birazcık da tersten bakalım işe. Diyor ki, yani nasıl tersten? Aşağıdaki çözümlenmiş sayıları yazınız. Çözümlenmiş sayıları yazınız. Yani burada sayıların çözümlenmiş hali verilmiş. Biz ne yapacağız? Bu sayıları bulacağız. Bulurken nelere dikkat edeceğiz, değil mi? Hadi bir bakalım bakalım. 6 10 binlik diyor. Bakın altını tek tek çizip yazacağım. 6 10 binlik ne yapar? Evet, 60 bin yapar değil mi? 60 bin. Evet, şimdi tekrar artına 6 da koyabilirim. Yanına artı koydum. 7 binlik ne yapar? Evet, 7 bin yapar değil mi? Artı diyorum. 0 yüzlük. O zaman burada hiç yüzlük olmadığı için ama buraya ben bir 0 koyabilirim. Ve koymalıyım da. Evet. Peki 9 onluk ne yapar? 90 yapar değil mi? Artı diyorum. Evet. Ve 0 birlikmiş. Şimdi eşittir diyorum. Ama bir yandan da hangi sayı nereye denk geliyor? Bak şuraları altına yazdık ama buralar birazcık kaydı. Bakın şu 0 yüzlük, bakın tam da bu. Evet, 9 onluk tam da şurası 90 ve 0 birlik, bakın şu 0. Peki bu sayımız kaçmış? Hadi birlikte yapalım mı? Artık kolay. 60 bin, 7 bin daha 67 bin değil mi? Evet, 90 yazalım hemen. 67 bin. Evet, 90. Peki bakın burada birler basamağı sıfırmış. Bak 0 birlik demek 0. Peki 9 onluk bakın burada. Evet. Ve yüzler basamağı 0, hiç yüzlük olmadığı için burası da öyle. Ve böylece de ne yapmış olduk? Doğru yaptık. Hemen geçelim bir başka alıştırmamıza. Evet, diyor ki 8 10 binlik, hadi onu da maviyle yapalım. Altlarını çizip çizip yazacağız. 8 10 binlik ne yapıyor? 80 bin değil mi?
Evet, artı 0 binlik. O zaman buraya bir 0 koyun. Artı buraya bir bakın 0 yüzlük bir 0 daha koyun. Artı 1 onluk. Evet, 1 koyduk. Artı 4 birlik. O da eşittir. Acaba bu sayı kaç, değil mi? Evet, bir onluk buraya. Evet, 1 koyduk. Evet. Şuraya bir 0 daha koymamız gerekiyor. 14. Evet. 80 bin, değil mi? 80 bin. Evet. Bakalım. Evet. Şimdi binler basamağı bakın 0. Yüzler basamağı 0. Evet. Ve 14. Bakın. Sayımız tam da bu. 80.014. Dedikten sonra hemen iki alıştırmam daha var. Bunlar farklı çözümlenmiş şekildeler. Bakın burası kaç? 6 tane 100 binlikmiş. O zaman 600 bin. Evet. Peki 0 10 binlikmiş. Değil mi? 0 koyuyorum. Evet. Artı diyorum. 4000. Bakın. Kaçla çarptıysam bakın altına hop buraya yazdım. Burası bunun. Evet. Burası ne? Artı. Şimdi burada sıra 700 artı, evet, 10 artı 2 kere 1 2. Bakın. Bu burası, bu da burası. Peki bu sayımız kaçmış? Hızlıca bakıyoruz. 604 bin, bakın. Şuradan itibaren başlıyorum. 604 bin, evet, 712. 712 yaptı. 600 bin, bak. 600 bin, evet. 10 binlik yok. Bak onun yerine 0 koydum. Sonra 4 binlik, evet. Sonra 700'lük, evet. Sonra 1 onluk ve 2 birlik. 604.712. Evet sevgili çocuklar, bu son örneği de size bırakıyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.